أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretül Kehf ellinci ayet-i cellenin tefsirinden devam ediyoruz. Suretül Kehf ellinci ayet. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem. Ey uzkur, zikir et yani an, an hine o zamanı ki bir zamanda ki bir zamanı ki emernel melaikete meleklere emretmiştik bis sucudi li Adem, Adem'e secde etmelerini. Bu secde nedir? Sucude tahiyyeti ve tekrim. Ha, tahiyye yani selamlama ve tekrim, yani onu ona bir saygı ve selam secdesiydi. Yani nasıl eğilip işte ona saygı gösterin demiştik. La sucude tazim ve ibade. Ha, onu ibadet etmek, onu ilahlaştırmak değil. Ha, Allah emrediyor. Ha, Adem Aleyhisselam'a ne söyle eğilin, ona onu onu selamlayın ha, demişti. Demiştik. Meleklere bunu demiştik. Fesecedu. Melekler secde ettiler. Yani ha, Allah emretti, melekler secde etti. İlla iblis. İblis işte şeytan etmedi. Kâne minel cin. O zaten cinlerdendi. Cin. Ha, yani melek değildi. Fefesaka çıkmıştı an emri Rabbi. Rabbin emrinden çıktı. Ha, ha. Ey secde cemi'un, kibirlendi, gururlandı. Ben nasıl ona secde ederim dedi. Sede, secde cemi'ul meleke. Bütün melekler secde ettiler. Lakinne iblis ellezî ve minel cin. Cinlerdendi. Harece çıkmış an taati Rabbi. Allah'ın taatinden çıkmış. Allah'a karşı diklenmiş. Ben etmem demiş secde. Yani burada evet Allah'ın emrine karşı diklenme o ise insanı küfre götürür, gümrütüye götürür bir. Ha, kibirlenme, ya, kibirlenmiş iki. Bu da aynı zamanda kıskançlık, hasetlik de var. Üç. Bak bu şey, bunlar şeytanın sıfatlarıdır yani ha. Vel ayetu, bu ayet kelime sarihatun ap açıktır. Fi enne iblise minel cin la minel meleke. Ya iblis cinlerdendir, meleklerden değil. Yani bazı zayıf görüşlere göre meleklerdenmiş, yok. Ha, melek Allah'a isyan etmez. Ha, melek Allah'ın emrini yerine getirir. Ha, bu cin, bunun aslı cindir. Meleklerin arasında ibadet etmiş, tamam. Meleklerin arasında kalmış, ibadet etmiş olur. Ha, ha, ama melek değil.
Efetettehidun, Allah bize emrediyor. Bak siz efetettehidunehu ve zürriyetehu evliya, ha, onu ve zürriyetini dost ediniyorsunuz. Min duni, beni beni bırakıp, ha, bensiz, yani beni bırakıp onu, onu ve zürriyetini dost ediniyorsunuz. Allah-u Teala bize sitem ediyor. Ve hum lekum adu, onlar sizin düşmanınızdır. Yani beni dinlemiyorsunuz, şeytanı dinliyorsunuz Allah Azze ve Celle. Beni dinlemiyorsunuz, şeytanı dinliyorsunuz. Oysa o şeytan ve zürriyeti sizin düşmanlarınızdır. Ey efetettehidun, Allah bize sitem ediyor. Ha, bizi azarlıyor. Efetettehidunehu huve ve evlâdehu şeyatin. Huve ve evlâdehu. Onu ve onun şeytan olan evladlarını avanen ve ensâre min dunillah, Allah'ı bırakıp onları mı dost ediyorsunuz? Ha. Ve hum lekum ada. Onlar sizin düşmanlarınızdır. Ya bi'se lizalimine bedela. Ha, bu şeytan ne kötü bir bedeldir. Zalimler için, kafirler için bedeldir. Yani onu Allah'a değiştiriyorlar. Nauzubillah, Allah'ın emrini kırıyorlar, onun emrini tutuyorlar. Allah'ın emrini dinlemiyorlar, onu dinle, dinliyorlar. Ne kötü bir bedel. Ha, e, ne söyle, zalimler ne kötü bir bedel elde etmişler. Yani Allah'ın yerine onu, bak bedel. E, Bi'set ibadet şeytan bedelen min ibadetir Rahman. Yani şeytana uymak ne kadar kötüdür. Rahman'a uymanın yerine şeytana uymak. Ha, hepimiz için geçerlidir. Ya Allah'ın emrini dinlemeyip şeytanın emrini dinlediği zaman nauzubillah, yani ma eşhedtum halkas semavati vel ardı ve la halka enfusihim. Ya şeytan kim olur? Biz, ben diyor semavat ve ardı yaratınca onu bana diyor or, ortak ediyorsunuz. Onu benim yerime onu onu dinliyorsunuz. Ben onları semavat ve ardı yaratınca onları hazır etmedim. Yani onların semavat ve arda hiçbir ortaklıkları yok. Ma eşhedtu, hazır etmedim, hazırlamadım. Haula şeyatinellezine, o şeytan ki abettumuhum min duni, onlara ibadet ediyorsunuz, onlara uyuyorsunuz. Ha, beni bırakıp onların emrine itaat ediyorsunuz. Ben onları şahit etmedim halka semavat vel ardi. Ha, yani semavat ve ardın yaratmasına onları şahit etmedim. Ha, ve la halka enfusim ve la eşhedtu ba'dum halka ba'd. Onları yaratınca da onları birbirine şahit etmedim. Yani fehum abidun emsal. Onlar sizin gibi kullardır. Hiçbir yetkileri yok. Hiçbir ne söyle güçleri, kuvvetleri yok. Kuldur, acizdir. La yemlikune şeyen. Ha, siz nasıl onları ne söyle onları tutup beni atıyorsunuz? Onların emrini, ha, şeytan emrini, şeytan ve zürriyetinin ne söyle dediğini, ha, ya insan gerçekten zalimdir ya. Gerçekten biz zalimiz ya.
Ve ma kuntum muttehidel muddilline aduda. Allah Teala diyor muddil olan işte o dalalet imamları, ha ben onları hiç kimseyi kendime destek etmedim, yardımcı etmedim. Yani siz onlardan medet umuyorsunuz. Onlar aciz kullardır. Ma kuntum muttehide şeyatin, işte mudillin, yani insanları sapıtan, ha nasıl söyle, öncüler, şeytanlar, a'vanen fil halk, onları yardımcı tutmadım. Adud yani yaratmakta onlar benim yardımcım değil. Fe keyfe tuti'unehum min duni. Onlar ben sizi yaratınca onlar hiçbir yardımı olmadı, hiçbir ortaklıkları olmadı. Peki o zaman siz nasıl onları benimle ortak ediyorsunuz? Bana nasıl söyle e, e, ibadet edip etmeyip onlara ibadet ediyorsunuz. Onları dinliyorsunuz, onların sözünü dinliyorsunuz. Ha, yani onlar halkta hiçbir alakaları yok. Allah nasıl ağır, çok ağır tabirlerdir gerçekten, çok ağır sitemlerdir. Yani ha, yani bilenler için tabii, bilenler için. Ve yevme yekul, hatırla o günü, o an o günü ki nadu, Allah Teala diyecek, nadu, çağırın hadi bakalım, çağırın insanlar. Kimlere? İnsanları, şeytanları Allah'a ortak eden, yani ortak eden, yani Allah'ın emrini bırakıp onların emrini tutan, onları ilahlaştıran, onlardan medet umanlara Allah Teala nedir? Nadu, çağırın hadi şurakâiyellezîne zaamtum. O benim ortaklarım ki sizin iddia etmiş, siz öyle iddia, zan etmiştiniz, siz öyle e, inanmıştınız, onlar benim ortağım diye inanmıştınız, öyle iddia etmiştiniz. Hadi onları çağırın gelsinler sizi azaptan kurtarsınlar. Madem onları ortak ettiniz, gelsinler sizi azaptan kurtarsınlar. Çağırın bakalım. Ha. Ey ve yevme yekulullahu lil müşrikin, o günde Allah-u Teala müşriklere diyecek, ud'u, çağırın şurakai, haşa yani orta, yani sözde ortaklar, ortak, gerçek ortak olamaz. Sözde ortaklar, yani siz ortak koşmuştunuz. Ha. Onları çağırın yemnaukum, sizi men etsinler, sizi savunsunlar min azabı azabımdan. Ve yeşfa'u lekum, hadi size şefaat etsinler kema kuntum tezamun. Siz öyle iddia, öyle diyor, bunlar bize şefaatçi olacak. Ha. Allah'ı bırakıp onlara itaat ediyordunuz. Bunlar bizi şefaatçi, bizi kurtaracaklar. Hadi gelsinler kurtarsınlar. Feddaahum, gerçekten de çağıracaklar onları. Çağıracaklar. Felem yestecib lehum. Hiç onlara icabet etmeyecekler. Onların dediklerini ne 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 güçleri var? Kimdir onlar? Festagâsu bihim. Onlardan imdad isteyecekler. İmdad isteyecekler. Felem yugisum, hiç onlara yardımcı olamayacak, olmayacaklar. Ve cealna, kılmışız beynehum, onların arasında mevbikan, yani helak olan yer, mehleke, cealna yani ateş. Onlar nasıl söyle, onların arasında ateşi cealna beynel abidin vel mabudin mehleke.
Ha. La yesazu haulâi ve yennar. Onlarla onlar arasında bir mevbik, mehlek yani te, helak yeri kılmışız. Ha?
Hapishane.
Ne?
Hapishane.
Mehlek, mehleke, helak yeri. La yettazu haulâi. Onlar onu geçemeyecek. Yani ha, cehennem, yani onların sınırı cehennemdir. Cehennemin dışına çıkamayacaklar yani ha. Ve ra'a işte görecek o gün mücrimun ennar. Mücrimler, o suçlular. Suçlular ateşi görünce uzaktan görecekler. Cehennemi gördüklerinde fezannu bilecekler. Ennehum muvaki'uha. Ha, o ateşin içine gireceklerini ha, anlayacaklar, anlayacaklar. Ha, cehennem ehli ayenuha. Ra'a yani onu gözüyle görecek. Kıyamette zaten cehennem kendini gösterecek. Ha, ve o cehennem aynı zamanda kıyamet ehlinin üzerine hücum edecek. Ve yetetegayyazu. Ha, o cehennem öfkelen yani hankan aleyhim onların üzerine e, boğuz ederek ha, onların üzerine o nasıl söyle, cehennemli olanların üzerine boğuz ederek onlara öfkelenecek. Yani cehennem evet kaynayacak böyle ha, o, o sesler çıkıyor. Yani neredeyse öfkesinden diyor ya başka ayet-i kerime, yani öfkesinden neredeyse çatlayacak, bu kadar öfkeli, bu kadar onlara karşı öfkelidir, bu kadar onlara karşı söyle boğuz ediyor. فَاَيْقَنُوا اَنَّهُمْ دَاخِلُ artık anlayacaklar. Cehenneme dahil olacaklarını anlayacaklar. وَلَمْ يَجِدُوا bulmayacaklar anha cehennemden masifa ha, başka bir yol, başka bir yön e, bulamayacaklar. Yani gidecekleri başka yolu olmaz onların. Ellem yecidu anha ma'dil. Ma'dil işte yani ondan çevrim başka söyle bir yol bulamayacaklar. Yani on, ondan söyle e, on, onun dışında başka bir yere gidemeyecekler. Ve zalike li'enneha çünkü cehennem ahatet bihim. Onları kuşatacak min kulli canib. Her taraftan onları kuşatacak. Felem yakdiru. Ha güçleri olmaz en herebi minha. Ondan kaçmaya. Nauzu billah. Ha. Allah bizi cehennem azabından muhafaza etsin ya Rabbi. El belagatu tetedemmenetil ayatul kerime. Ha, bu değerli, kıymetli ayetler neyi içermiş? Vücuhen birkaç çeşit minel beyan vel bedi nucizva kısaca anlatacağız. Fima yeli e, önümüzde gelecek. Ettibak var. Ha, tibak iki zıt şeyler. Beynel gadat vel aşi. Gadat sabah, aşi akşam. Ve beynel fel yu'minu fel yekfur. Bak. Ha. El mukabeletul bedi'a güzel bir mukabele var. Beynel cenneti ni'me sevabu hasunet murtafaka. Cenneti anlatınca. Ve bi'se şerab ve saat murtafaka bak. Ni'me bi'se arasına bak. Yani bu cümleler arasını şerab ve sevap arasını hasunet Saat arasında. Murtefaka yani çok birbirine uyumlu iki cümledir ama o cennet hakkındadır, o cehennem hakkındadır. Evet. Bir de teşbih var. Bimâin kel muhli. Ha, onlara o cehennem ehline bir su getirecek ki nasıl söyle maden, eritilmiş maden gibi, eritilmiş maden gibi son derece sıcak, yeşvil yüzlerini yakacak. Ve yusamma murselen mufassalen. Ha, aynı zamanda bu teşbih mufassal niye? Lizikril edat. Bak kel muhl. Ha, maden, eritilmiş maden gibidir. Vecü şebe var. Yeşvil vucuh. Yüzleri yakacak. Yakacak. Bir de teşbih tem temsili vardır. Teşbih temsili ha, yani toplu olarak bir şeyi bir şeye benzetmektir. Toplu olarak. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا رَجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ لِأَنَّ وَجَهَ الشَّبَهِ مُنْتَزَعٌ مِنْ مُتَعَدِّدٍ. Ha, ya vecü şebe burada muntezaun hazırlanmış. Ha, nasıl söyle e, müteaddit olan şeylerden bir araya gelmiştir. Yani birkaç şeyler bir araya gelmiştir. Ve keza yüced teşbih temsil fi vadrib lehum mesel hayat dünya kema in enzelnahu mines semai fahtalata bihi nebatul ardi fe asbaha hashimen. Burada birkaç şeyler, yani yağmur düşün, işte yere ne söyle e, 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 düştüğünü düşün ve yerde bitkiler, nebatatların ne söyle yeşerdiğini düşün, ha ve çok cazip bir hale geldiğini düşün. Ondan sonra kuruyup toz olup yok olmasını düşün. Bak toplu olarak bak. Ha. Yani dünyanın hali de böyledir işte ha. Ha dünyada yani güzelliğiyle, cazibesiyle insanı çekiyor, süslü, cazibeli, ilgi çekiyor ama sonu yok, fanidir, yok olacaktır. Ha, aldanmayın, kanmayın. Ha. El mübalağatu burada mübalağa var bi itlakın mesel al ismifal ev yusbiha ma'uhu gavren. Suyu gavru. Gavr nedir? Gavr derin, derinlik. Halbuki gavr gairen. Ha derine inen. Derinlik değil de derine inen. Bir de kinayet var. Yukallibu keffeyi kinayetü an tahassür ve nedem. Ellerini çevirecek yani hasret. Ni'ennen nadime çünkü pişman olan bir insan yadribu biyemini alış. Ha, sağ elini sol eline vurur böyle. Ellerini böyle çevirir yani. Sağ elini sol eline vurur. Ha, pişmanlık duyar. El inkar ve tacib efetettehidûne ve zürriyete evliya. Bak burada inkar, istifham inkaridir. Tacib yani hayret ya. Hayret ya. Sizin düşmanlarınızı nasıl dost ediniyorsunuz? Onlar sizin düşmanlarınızdır. Şeytan elinden gelirse bizi cehenneme dahil eder. Zaten onun için uğraşıyor. Cehenneme, insanları cehenneme sürüklemek için uğraşıyor. Bu haliyle siz onu nasıl dost ediniyorsunuz? Onun dediğini yapıyorsunuz? Onun yolundan gidiyorsunuz. Ya yani hayret bir şeydir gerçekten ya.
Tembihun el cumhur, cumhur ulema, ulemalarımızın çoğunluğu ala ennel bakiyat salihat hunnel kelimatul me'suretu fadluha. İşte bakiyatsa o kelimeler ki me'sure rivayet edilmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından tavsiye edilmiş ha, faziletleri hakkında Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İşte el bakiyatus salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. İşte bunlar bakiyatus salihattır. Bunlar sevap bakımından daha hayırlı, umut bağlama bakımından daha hayırlıdır. Esas, esas bunlara umut bağlanılır. Esas yatırım budur. Ha, bu dünyadayken çok çok bu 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 zikri yapmak lazım. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bir Müslüman günde en az bunu yüz defa en az söylemesi lazım. Ve kad verede bizalike hadisun tekaddeme zikru. Ha, bir hadis geçti ki zikri ve rava Tirmizi, ayrı bir hadis var. Bir de ayrı bir hadis daha var. İmam Tirmizi rivayet etmiş. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'a gidip indiğinde ne demiştir? Lakitu İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'la karşılaştım. Leylete usriye bi, o gecede ki ben götürüldüğüm gece, götürüldüğüm gece. Fekal dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ekri ummeteke minni esselam. Benden ümmetine selam söyle. Bak İbrahim Aleyhisselam göklerde, en yukarıdaki gökte, ha, yedinci katta İbrahim Aleyhisselam'la karşılaşıyor. Benden ümmetine selam söyle ve ahbirhum, onlara haber ver. Ennel cennete tayyibetu turbe. Ha, cennetin toprağı güzeldir, verimlidir. Ve azbetul ma, suyu tatlıdır. Ve enna qian, hep düz arazi, düz arazidir. Bak, düz arazi, ağaç yok. Ve enne gilası, ağaçları Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Kim çok bunu söylerse o kadar ağacı bol olur. O kadar cennet bahçesi daha geniş olur. Ha, o kadar gölgesi daha kuvvetli olur. Ha, yani ha, cennet ha, düz arazidir, toprağı güzeldir, suyu tatlıdır ama ağacı siz ekiyor, ekeceksiniz. Ağacı siz ekeceksiniz. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.